1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü intikam gününe tahvil etmek için çırpınan şehir eşkıyasının meselesi ne emek ne de dayanışmadır. Tıpkı ağababaları Marx gibi hayatlarında tek bir fabrikaya girmemiş, tek bir emekçinin elinden tutmamış, bu güruhun aklı rehinli, iradesi ipotekli, vicdanı da tutsaktır. 1 Mayıs'ta yalnızca görevini yapan ve sağduyulu tavrı sebebiyle övgü alan Türk polisine düşmanca saldıranlar, nefretle muamele edenler, biliniz ki haçlı kalıntısı ve düşman bakiyesidir. Emek gücü bir kimsenin çalışma ve mal üretme kudretidir. Hayatları miskinlik, tembellik, hainlik ve tüfeyli utanmazlıklarla geçen küçük bir azınlığın 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde sahneye çıkıp Taksim'e yürüme ve burada gösteri yapma gayesi her şeyden evvel maksatlıdır, maşalıktır, madrabazlıktır. Emek ve Dayanışma Günü'nü ülkenin her yerinde kutlamak mümkündür. Peki bu Taksim ısrarı niyedir? Buradaki amaç nedir? Emek ve dayanışmayla Taksim'e ne alakası vardır? 1 Mayıs 1977'deki acıklı ve vahim hadiselerin tekrarı mı planlanmaktadır? Taksim'in adının altında yatan hesap nedir? Emek kutsaldır, emekçilerimiz saygındır, hepsi de başımızın üstündedir. Ne var ki emekle, emekçiyle, üretimle ve alın teriyle, helal kazançla hiçbir bağı ve bağlantısı olmayan 3-5 haydudun 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü terörize etme çabası en başta emek ve emekçi düşmanlığına hizmettir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, DEM'in ve marjinal partilerin bu düşmanlığa çanak tutmaları kimin kiminle yol yürüdüğünün tevsik ve teyit edilmiş özetidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki dönem Kastamonu milletvekilliği yapan merhum İsmail Hakkı Yılanlıoğlu, merhum Hüseyin Nihal Atsız'ın vefatı üzerine şunları kaleme almıştı. Eskiden güvenilir, haysiyetli, şahsiyet sahibi mert kimselere 400 dirhem adam denirdi. O zaman bir okka 400 dirhemdi. Şimdi okka kilo, dirhem gram oldu. Bu değişikliğe müvazi olarak 400 dirhemlik adamlar da azaldı. Şimdi değil 400 dirhemlik, 400 gramlık adama bile zor rastlanıyor. İşte Atsız 400 dirhem yani okkalı bir Türkçüydü.
Bırakınız 400 dirhemi veya 400 gramı, ciğeri 5 para etmez insan müsveddelerinin ucuz tahriklerine, uçuk tacizlerine, uyduruk tertiplerine ve uydulaşmış telkinlerine bu aziz vatan, bu kutlu millet, bu büyük devlet asla terk edilmeyecektir. Bu vesileyle hayatın yükünü emeğiyle omuzlayan kardeşlerimizi selamlıyor, her zaman ve her durumda destekçileri olduğumuzu beyan ediyor, taşla, sopayla, filamayla ve fiziken şiddete maruz kalan ancak sabır ve sağlam duruşundan vazgeçmeyerek birilerinin istediği tuzağa düşmeyen Türk polisiyle iftihar ediyor, hepsine teşekkür ediyorum. Polislerimiz asıl emekçidir. Bunu görmeyenler zalimdir, zillettir, cümlesiyle haindir.